Kraliçe Ezgizem, bunu biliyon. TikTok akımlarıyla uçabiliyon. Her türlü kahkahaya dalabiliyon. Onun arkasında var 7 milyon.
Herkese merhaba arkadaşlar. It's your girl Ezgizem in the Miami ve bu benim ilk günüm Miami'deki. Galiba arkam dağınık, Yalçın direkt arkaya bastı. Acelemiz var şu an.
<laughs> It's your boy Yakari.
Arkadan ışık vuruyor, kendini çekmeye karı. Ben It's your boy Yakari yaparım biraz sonra. Lafımı uzatmayacağım. Miami'deki ilk günüm. Hatta 24 saatim dolmadı bile, daha gece geldim. İlk günümüz bugün hastane randevumuz var. Hem tanışacağız hem bebeğin durumunu alacaklar ve işte gün mün verecekler falan, bunları konuşacağız. Ben de bugünü, ilk günümü, ilk vlogumu, ilk hastane randevumu sizler için vlog yapıyorum.
Alkış!
Teşekkür ediyorum sevgili Miami. <laughs> Hadi.
Bu arada buraya nasıl geldik videosu da benim kanalımda yayınlandı şu an.
O zaman. Evet, Yakari 7 kanalında Amerika'ya nasıl geldiğimiz, uçak falan işte gecikmeler bilmemler biliyorsunuz, olaysız geçmeyen vloglarımız. Yakari 7 kanalında yayında şu an, çoktan yayınlanmıştır muhtemelen. Onu oradan izleyebilirsiniz. Bu arada taksiye bineceğiz. Taksi buradan hastaneye 124 dolar yazıyor. Uber'le. Normal taksi değil, Uber'le. Gidiş dönüş toplam 250 dolar yapıyor. Yalçın şu an yıkıldı. Bilmiyorum, aşağı binelim. Bir bakalım ne var abilerden, Türk abilerden araba isteyelim. Belki verirler Allah rızası için.
Hele bakak ne yapacak. Teşekkür ederim.
Hele Yakari'nin terliklerine bakar mısınız hele?
Ya terliklerim kirlenip hiç mutlu değilim ya.
Hadi boş yapma. Hadi arkadaşlar, burada anahtarı unuttum derdi yok.
Bana boş yapma.
Burada şifre var.
Hele dur, oraya şifremi göstereyim mi onlara?
Hayır, kimseye gösterme. Hi.
Hello.
This one.
Hello. Да, блядь, это что красавцы меня встречают.
Oh, thank you so much. How are you?
Do you know? Do you know her?
No, I don't know.
This is your room, I think so.
Are you Russian?
We need. No, <laughs> I'm not. I'm from Uruguay. I'm in another room.
He, diyesen onu da darlayır. Diyesen onu da darlayır belli.
She started.
If you're alone, I'm Russian.
I don't know with who is her.
What is your room number?
This one.
You speak like Polish or Russian?
Ah, okay.
Russian.
Russian.
Yes.
I'm from Turkey.
I'm from Turkey?
Yes.
Oh, it's nice.
We are close.
I was crossing by Bosphor, you know Bosphor?
Yeah. Kilitledin mi Yalçın Bey?
Ага, так.
Abla sarhoş galiba Yalçın.
%100. Ayaküstü götürürdü beni, görmedin mi?
Al bakalım, bana bir şey gösterecek. Oh, password? You need to help?
Ayaküstü beni götürürdü, gördün mü? Yalnız olsaydı o geçmiş olsun.
Oh.
Oğulcan şu an burada olmalıydın.
Thank you very much.
You're welcome. Bye.
Ulan o gavat bizim şifremizi gördü mü acaba ya?
Sevgili.
Thank you.
Nasıl görecek bebeğim? Kadının şifresini de ben bilirim. Kaçtı? Hiç bakmadım ha. 80-49 ya da 80-29 bilmiyorum.
O zaman dönüşte oraya soyuyoruz.
Bir şey söyleyeyim, çocuk ne dedi? Nereliyim dedi.
Bunu biliyor musun dedi.
Hayır bir şey. Ben dedim Rus musun? Hayır bilmem bir yerdeyim dedi ya çocuk.
Abi dakika bir gol bir kapıyı açtık, olayla karşılaştık ya.
Burası Amerika. <laughs> Welcome to Miami. I believe in Miami.
Gavat da ne tişörtsüz ortalıkta dolaşır.
Ya Türkçe konuşup durma Yalçın. Birisi Türk çıkacak. Miami'de çok Türk var diyorum sana. Herkesin yanında Yalçın küfür ediyor ya. Birisi diyecek hayırdır lan? Bip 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 diye.
Tamam abicim gel bir otur şuraya, ne sinirleniyorsun diyeceğiz biz de.
Otur bakayım şuraya.
Gel bakayım.
Allah bakayım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Çok güzel değil mi ama?
Evet.
Abi şaka gibi kafanı nereye çevirsen deniz var, su var ya.
Burada her yer su. Trafiği görüyor musun?
Geldik burada da trafiği bulduk.
Gel hele arabaları çeken buradaki. Volvo, Subaru, Toyota, Tesla, Ford. Ha, bir tane Hyundai var. Volkswagen, Kia. Bu ne lan? Dodge. Yani arabalar hep böyle arkadaşlar. Subaru. Aa evet, Mustang görmedim. <laughs> Ama kaldığımız yer hep Mustang dolu.
Evet.
Az önce bir tane Mustang makas atıyordu.
Evet burada yok he, doğru.
Burada çok Dodge falan var. Toyota, Dodge, Subaru. Aa, Lincoln var şurada.
Hani?
Şu beyaz Lincoln bak.
Hayır ya.
Önde beyaz işte şu gidiyor gidiyor sağdaki.
Ha evet doğru.
Türkiye'de bir tane varmış arkadaşlar.
Bu küçüğü ama.
Mercedes'e bak, kabrio. Evet, şu an ilk hastane vlogum, <laughs> ilk hastane <laughs> vlogum araba markalarını göstermekle.
Trafikli.
Buradan tüm ismini söylediğim şeylere sesleniyorum, araba markalarına. İban veriyorum, paramı gönderin. Reklam yaptım burada, bütün arabaları gösterdim.
Ankara beni bul.
Bu arada şoför Romanyalıymış. Biz Yalçınlarımızla konuşurken şey dedi. Affedersiniz, Türk müsünüz dedi. Evet dedik. Dedi ben de Romanyalıyım dedi. Yakınız. 91-92'de Türkiye'ye köpek ticareti yapmış. Şener Şen kimin değil mi? Her yeri deniyor herhalde.
Evet.
Şimdi de Miami'de Uber yapıyor. Öyle. Köpek ticareti dediğim şey, yavru buldoglar, pitbulllar falan getiriyormuş. Ticarete mi yapıyor artık bilemiyorum yani. Yalçın, adam ne anlattı biliyor musun? Türkiye'de korona durumu nasıl dedi. Ben de günlük 200-300 kişi falan dedim hayatını kaybediyor diyorlar dedim. Yani duyduğum. O dedi ki Romanya'da da 400 küsür dedi her gün. Ve aşılananlar ölüyor dedi. Geçen hafta amcası 3. aşıyı vurmuş. Dedim BioNTech mi vurdu onu bilmiyorum ama dedi 3. aşıyı vurdu ve vefat etti amcam dedi.
Ama yaşlılar.
Yani muhtemelen yaşlı olduğu içindir ama adam dedi ben korkuyorum bu yüzden vurulmuyorum. Vurulmadığım için de ülkeme gidemiyorum tatile dedi.
Şaka yapıyorsun.
Böyle bilgiyi sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Aldığım bilgiyi. Her yerde maske takın diyoruz ama taktırmıyor aşılıysan. Anlamadım, olayı çözemedim. Gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım.
Hey. Evet. Doğru yerdeyim Yalçın.
Thomas mı?
Hı hı. Doktorun adı Thomas, onu görmüştüm. Evet. Maske zorunluymuş. Yalçın'a maske tak gel dedi. Biz de dedik saat şu an 1:30. Ben de dedim ben zaten bir şeyler yemek istiyorum. Yarım saat zamanım var. 2'de geleyim. Mesela içerisi boş, anladın mı? Türk olsa der ki yani şimdi alabilirim sizi der. Randevum 2'de diye 2'de geldik.
Ama saatin var.
Yani bir de şuralarda çok fazla yiyecek şeyler var.
Şuradan mı bahsettiler? Bak şurada var gibi dükkanlar mükkanlar görünür ama bilmiyorum.
Ne burası?
Corner dedi. Corner orası mı?
Right in the corner dedi.
Ha, büyük ihtimalle orası.
Ha?
Büyük ihtimalle orası bence.
Şurada gas station, there is a pharmacy. Böyle konuştuk. Yalçın'a maske tarifi verir. Karnım aç burada, hamileyim, bana yemek tarifi verme. Boynton Beach'teyiz arkadaşlar. Burası Miami'ye 1 saat 15 dakika uzak. Miami Beach'e yani şeye, merkeze. 1 saat 15 dakika uzaklıkta bir şey mi? Yanıyorum. Bu ne sıcak lan?
İçeride donuram, dışarı çıkıram, yanıram, şaka gibi ya.
Ben artık bikinili günlere geçiş yapıyorum yukarı.
Doğru mu gidiyoruz? Öncelikle bir ona bakak da.
Evet, kertenkelelere bak, yerde dolu. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Burada iguana da çıkar şeyde ha. Dikkat et. Duydun mu?
Duydum.
Timsah çıkar burada.
Hiç dükkan varmış kimin görünmüyor buralarda ya.
İnternetten de bakamıyoruz. İnternetimiz yok.
Şurası mı acaba?
Nere? Gas station dedi ama hiç görmüyorum bir yer.
Ters mi söyledi acaba karı?
Bu taraf dedi. Bu tarafa mı gidelim? Ne yapalım? Bu tarafa mı gidelim?
Bilmirem.
Yakari.
Gene düştük Amerika'da çöllere yürüyerek.
Çöllere düştük. Nereye gidiyoruz?
7-Eleven.
7-Eleven varmış burada bir yerde market. Orada var böyle tost falan filan da yapıyorlar.
Şu ablalar ne gayrı burada oğlum?
Burada otururlar diyesem evleri burada. Şu ayo orası hastane. Bir şey için kontrole gelmişler. Az önce bir tane hastane görüp doktorun adı Türk'tü.
Evet Anıl Bey.
Anıl G nokta bir şey soyadını yazmamış. 7-Eleven'dan yiyecek bir şeyler alıp bir tane de maske.
Her zaman gibi gene acımızdan ölerek.
Ama 7-Eleven'da bir tane tost var sıcak güzel.
Aa evet güzel.
Ondan yerim.
Avokadolu falan da güzel yapıyorlar.
7-Eleven'da. Orada avokado oluyor.
Orada mıydı? O neredeydi ya?
Uydurdu. Arkadaşlar size yolda gezen kertenkeleleri göstermek istiyorum. Yakalayabilirsem. O kadar çoklar ki her adımda çıkıyor.
Hele bir göster bakalım.
Şu ileride de var. Şu kertenkele mi?
Evet.
Ah kaçtı bak.
Kaçtı. Ha orada orada. Çek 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 çek.
Çekemiyorum ki dur. Her yerde varlar, her yerde. O kadar çok var ki size anlatamam. Bakalım yakalamaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar geldik buradaki marketten. Lavaş aldım. Lavaş dürüm. İçinde de barbunya var biliyor musunuz? Fasulye yani barbunyayı lavaşa sarmış yemiş gibi hissediyorum şu an.
Yakarı ne istedi?
Yukarıda yine iki tane taco. Tavuklu. 6 dolar. Burası da 6 dolar. Abi biz böyle yiyek lan. Restorana oturan da 50-60 dolarlık olur.
Evet bence de.
Böyle saat 2. Orada olmamız lazım.
Hadi çabuk ol, çabuk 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 çabuk.
Dur ya. Ben de gelemem benim.
Bizim thank you. Bizimki ready oldu.
Hazır mı diyor?
Tut gedir ama.
Ready mi? Yalçın ne çabuk ready la? Ha?
Adamlar böyle.
Çok çabuk ready oldu. Arkadaşlar kertenkele dolu ama kameramı ne zaman çalıştırsam onlar kaçıyor ben gelmeden. Ve şurada büyüklerini gördüm az önce.
Aa bak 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 bak.
Hani?
Ver.
Mı?
Evet çok büyük.
Yemin et. İguana mı? İguana mı?
Aa gitti.
İguana mı?
Sen çekil korkarsın.
Çok büyük.
Görünmür ki ama.
Bu tarafında olabilir, gel. Her yerdeler, nasıl görek?
Geç kaldık de.
Ha burası geldik.
Doktora.
İnşallah. Ah şurada bir tane kaçıyor. Ah kaçıyor. Kaçıyor. <laughs> Oha büyük bak. <laughs> Gitme.
Ezgi zaman ne bekliyorsunuz?
Doktorumu Yalçın. Gördün mü doktoru?
Evet gördüm.
Ne?
Beraber spor yapabiliriz doktorla.
<laughs> Doktor biraz kaslı göründü de Yalçın'a. Bakalım.
Acaba adamın branşı sadece şey mi?
Branşında kadın, kadın doğum ve şey vajinal estetik falan yazıyor.
Ne diyorsun ya?
Yani ne biliyor musun? Normal doğum yapınca gelip buraya estetik yapıyor. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Doktora rüşvet.
Niye?
Yalakalık.
<laughs> Akıl hastası mısın?
Doktoru tanımadan lokum getirdim ona. Aslında bunu Katie'ye getirdim. Şöyle bir şey oldu. Telefonda benimle konuşan kadın vardı arkadaşlar. Maille ilgilendiğim ama 27 hafta yani 26 hafta yine bittiğinde kadına yazdım. 28. haftada kadından dönüş aldım. Neyse ben yine de ona lokum aldım ama geldiğimde benimle istediğim gibi ilgilenmediği için şansını kaybetti. Bu güzel lokumları <laughs> sevgili doktorum Thomas'a vereceğim.
Katie'yi eledik mi? Eledik ya Katie'yi.
Kel Thomas. Kate elendi.
Katie bizimle değil artık.
Kel Thomas. Arkadaşlar muayene oldum. Kalp atışını dinledi bebeğin. Muayene olduğum için oralarını çekemedim. Küçük bir test örneği aldı. Şimdi gidiyoruz.
Bizim doktorumuz.
We are ready to go. Doktor Thomas arkadaşlar. Doktorum. Kendisi spor yapıyor. Bakar mısınız? Vin Diesel gibi aynı.
Evet aynı benim gibi hocam. Yeah. <laughs>
Here.
Okay, what I this?
That's the thing in the code.
Oh, okay, thank you. So can I go now?
No problem. Yeah.
I will see you after 2 weeks.
Yeah, you have to make an appointment with her for ultrasound too in 2 weeks, okay?
Now?
Yeah, she'll do it with you right now.
Okay, thank you.
No problem.
Adam çok güler yüzlü değil mi?
Evet.
Kamera görünce daha da güldü. Bağlayayım. Hemen otele gidince sana ulaşıyorum. Hem konuşuruz hem de Instagram'la ilgili o şeyi yazarım sana. Bu arada Yakarı vlog yapıyor. Vlog'a çıktım. Ay şu an hemşire şey doktor gibiyim kafamdakiyle bakar mısın?
Evet.
Öpüyorum seni, otele gidince arayacağım seni. Müsaitsen görüntülü konuşuruz. Evet arkadaşlar muayeneden çıktık. Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arabanın rengi ne güzel. Çabuk şuradan çek çek. Bak bak bak.
Bir de yüksek yapıp gördün mü?
Evet.
Şöyle doktor muayene yaptı. Ben kültür testi hariç bütün testlerimi getirmiştim. Hemen fark etti, gördün mü? Burada kültür testi yok dedi. Yalçın doktorumu çok sevdi. Birlikte fitness'a gideceklermiş. Bu arada doktor bana ne verdi gördün mü?
Ne verdi?
Size çok güzel bir restoran tavsiye edeyim mi dedi. Bazar, The Bazaar diye bir yer. Bir de Prime 12 buraya gidin dedi. Çok güzel buralar dedi, önerdi. Instagram'ını da aldım. Özel Instagram'ı var. Instagram'ı ne biliyor musun? Fit bilmem hook falan bir şeyler. Sporla alakalı. Bu arada doktorum İstanbul'da falan muayenelerini falan çekiyorlarmış. İstanbul'da çok arkadaşım var falan dedi. Bizde de çok ilgilendi. Katie gibi falan değil. Kapıdaki kadınlar çok ilgisiz. Doktor ilgili sağ olsun. Ona lokum verdim. O yüzden beni daha çok sevdi. Rüşvetim işe yaradı arkadaşlar. İnterneti vermemişlerdi bize az önce. Kadın dedi ki şifremizi paylaşamıyoruz. Doktora dedim ki biz hata almadık. Bize internet lazım. Şey yaptı.
O mu?
Ver olsa burayı verdim konum. LKA plakası bakarım ben. Muayene etti. Muayene ettikten sonra böyle dedi. Önce sordu bana neden sezaryen istiyorsun dedi. Korkuyorum normal doğumdan ve böyle istiyorum dedim. Tamam dedi. Hiç sormadı. Sonra muayeneden sonra böyle yaptı. Bence de doğru seçim sezaryen olmalısın dedi. Şeyle hemşireyle gülüştüler. Doğru seçim dedi. Şu an çok mutluyum. Normal doğum yapamazsın. Doğru seçim yapmışsın dedi. Güldü bana. Anladınız bayan arkadaşlar, muayeneye girince öyle diyor doktorlar. İşte ondan. Anladınız mı? Tam açıklayamıyorum, şey demiyorum şu an. Arto? Hi.
Artı onu da şimdi.
Gel.
Oh my god.
Thank you very much.
So cold.
<laughs> It's good, it's good, it's good.
It's good.
Yes.
Gene kapatsın ne şey Ezgi, dondum.
Terledik Yalçın, dursun biraz. Oh, nefes alalım. Bir şey mi dememizi bekliyor acaba?
Ben burada hasta olurum.
Bir şey dememizi mi bekliyor?
Hayır ya, adresi şey yap şu an gelerek.
Ha tamam. Gördün mü adım çıktı Ezgizem diye.
Hadi kapatıyorum.
Yalçın 1 saat 25 dakika verdi.
Evet, 1 saat 25 dakika oldu.
Aha. <laughs> Neredensin abi?
Türk müsünüz? Arto diyor.
Ben Boca Raton'da oturuyorum. İstanbul'danım aslen.
Aa, ben de İstanbulluyum.
Neresinden İstanbul?
Ailem Başakşehir tarafında.
Yalçın küfür ettin mi?
Hayır ya, niye küfür ettik? Küfür mü ettik? Yo.
Biraz küfürlü konuşuyoruz da kimse Türkçe bilmiyor diye. <laughs>
That's okay. Devam edin siz gene.
<laughs> E ne zamandan beri buradasın
Alışveriş.
Abi Türkiye'de benzemiyorsun biliyor musun hiç?
abi?
Abla değil. Hanımefendi ben Ermeniyim aslında.
E çok iyi konuşuyorsun ama ya.
Ermenilere de benzemiyorsun abi, sarışınsın sen direkt.
Peki.
<laughs>
Ama abi klimayı biraz kapatalım. Çok soğuk ya vallahi ben hasta olurum. Sen de hasta olursun ki.
Ay çok iyi oldu Türk denk gelmesi ya. Burada Türk görünce çok seviniyoruz. Sen de seviniyorsundur gerçi de.
Niye böyle?
Siz ne kadardır burada?
Biz dün geldik. Doğum için geldik buraya işte. Eşim doğum yapacak.
Oh,
Sağ olun, teşekkürler. İşte bizim de doktor buradaydı. Şimdi doktordan muayene falan oldu. 2 hafta sonra tekrar geleceğiz. Siz nerede oturuyorsunuz burada?
Ben burada Boca Raton'da oturuyorum.
Arif abinin oturduğu yer.
Nerede? Arif abin yakın.
Hı.
Ha.
Orada şey kuaför Burçin var. Biliyor musunuz?
Duydum ismini ama <laughs> benim kuaförle pek işim olmaz.
İstanbullu. <laughs> Onu tanıyoruz. Onu bayağı tanıyan var çünkü. Şeyde de Miami South Beach'te de tanıyorlar. Evet arkadaşlar, odamıza geldik. Gelirken hat falan aldık, bir şeyler yaptık ama onları çekmedim size çünkü günlük vlog değil ve gereksiz yani hat aldık falan. Hemen alıp geldik. Zaten Yalçın delirdi çok yürüdüğü için yine. Ama sanki ben keyfime yürütüyorum yani, hat almaya gidiyoruz. Neyse hatlarımızı aldık, telefon konuşmalarımızı falan yaptık, babamı falan aradım. Şimdi odaya geldim, biraz dinleneceğim. Yalçın da spora gidecek. Ve bu videom da burada bitecek. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.